Protestocu Luna işte burada. Neden bu tarafa değil de bu tarafa baktığını anlamış değilim acaba. Heh, protestocu. Bu tarafa baksana. Araba kullanıyoruz burada ya. Burada araba kullanmayı öğretiyorum sana. Daha ne yapabilirim yani? Bir teyze olarak yeğenime araba kullanmayı öğretmek önemli şey. Değil mi Luna? Değil mi Luna? Evet. Ne yapacağız şimdi? Evet. Gidiyoruz. Evet. Luna gidemiyoruz. Çünkü trafik var. Çok trafik var be Luna. Birinci vitese taktık. Hop. İkiye taktık Luna. Oh, çok hızlı. Action. Şuradan da biraz camı açalım Luna. Arabamız ötüyor çünkü duvara çok yaklaştın diyor. Hops. Hops. Luna ile araba kullanmayı öğreniyorum. Ders iki. Luna. Şimdi önemli olan vites, debriyaj, fren ve gaz. Tamam mı? Neymiş önemli olan Luna? Luna, önemli olan neymiş kızım? Merhaba. Araba kullanmayı öğreneceğim. Aa, öğreneceğim, öğreneceğim, çok öğreneceğim. Sen bana hiçbir şey öğretemezsin. Ben protestocuyum. Evet, dişlerimizi de gösterdiğimize göre. Hadi bakalım, hadi bakalım. Sinyalimizi de verelim. Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak gidiyoruz. Tik tak, tik tak. Sen benim boncuğum musun? Evet. Ben de seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Evet, gidiyoruz kızım. Masalı alacağız. Masalı okuldan alacağız. Şimdi Luna ile trafikteyiz. Birazcık da araba kullanmayı öğreniyor kendileri. Ama azıcık hoşlanmıyor bu işte. Protesto ediyor gene. Çok trafik var diyor. Teyze diyor. Bu trafikte dedi araba mı kullanılır diyor. Haklı. Haklı ama yapacak bir şey yok. Herkes çocuğunu okuldan alıyor Luna. Ne yapalım? Almayalım mı? Ha? Almayalım mı Luna? Ne diyorsun? Hop. Hadi izin verelim. Hadi buna da izin verelim.